Kanalıma hoş geldiniz. Sevgili izleyiciler, hoş geldiniz. Bugün gökyüzünde oldukça özel ve önemli bir dönemeçteyiz. yirmi üç Ağustos iki bin yirmi beş tarihinde Başak Burcu'nda gerçekleşecek olan yeni ay, yalnızca Başak Burçları için değil, tüm burçlar için yenilenme, arınma ve hayatın düzenini yeniden ele alma çağrısı niteliğinde. Bu yeni ay, detayların, planlamanın, öz disiplinin ve sağlıklı alışkanlıkların öne çıkacağı bir enerjiyi beraberinde getiriyor. Başak Yeni Ayı, bizleri hem içsel hem de dışsal hayatımızda düzeni sağlamaya, gereksiz yüklerden arınmaya ve kendi potansiyelimizi daha net bir şekilde ortaya koymaya davet ediyor. Bu yeni ay döneminde hayatımızdaki karmaşayı, düzensizliği ve verimsiz alışkanlıkları fark etme ve dönüştürme fırsatını bulacağız. İşte tam da bu noktada zihinsel berraklık, detaycılık ve titizlik, başarı ve huzurun anahtarları haline geliyor. Astrolojik olarak Başak Burcu toprağın, hizmetin, öz disiplinin ve sağlık ile ilişkilendirilen alanların burcudur. Yeni ay ise her zaman yeni başlangıçları, taze adımları ve fırsatları simgeler. Dolayısıyla yirmi üç Ağustos'ta özellikle kişisel düzenimiz, iş ve kariyer planlarımız, günlük rutinlerimiz ve sağlığımız ile ilgili yeni adımlar atmak için çok güçlü bir fırsat söz konusu. Bu yeni ay, aynı zamanda kendimizi daha verimli, daha üretken ve daha organize bir şekilde konumlandırma enerjisini de beraberinde getiriyor. Özellikle bu dönemde hayatımızdaki gereksiz yükleri bırakmak, geçmişten gelen olumsuz alışkanlıkları dönüştürmek ve kendimize daha fazla özen göstermek önceliklerimiz arasında olacak. Yeni ay, detaylara dikkat etmenin, planlı hareket etmenin ve sorumluluklarımızı daha bilinçli bir şekilde ele almanın önemini vurguluyor. Bu süreç, aynı zamanda içsel bir arınmayı, zihinsel berraklığı ve duygusal dengemizi güçlendirecek bir döneme işaret ediyor. İfade edecek olursak, yirmi üç Ağustos Başak Yeni Ayı, hayatımızda hem somut hem de soyut düzeyde düzeni tesis etmek, yeni başlangıçlar yapmak ve uzun vadeli hedeflerimizi netleştirmek için ideal bir enerji sunuyor. Bu, hem kişisel hem de profesyonel yaşamınızda adım adım ilerlemeniz, planlı ve bilinçli seçimler yapmanız açısından kritik bir dönem. Unutmayın, yıldızlar sadece yön gösterir, yolu yürüyen sizsiniz. Yeni bir günde, yeni umutlarla buluşmak dileğiyle. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Aslan Burcu yirmi üç Ağustos iki bin yirmi beş Başak Yeni Ayı. Sevgili Aslan Burçları, yirmi üç Ağustos iki bin yirmi beşte Başak Burcu'nda gerçekleşecek yeni ay, sizin için hayatınızda strateji, planlama ve öz disiplin odaklı bir yenilenme dönemi başlatıyor. Yeni aylar, her zaman farkındalık, yeni başlangıçlar ve enerji yenilenmesi zamanlarıdır.
Başak Burcu'nda gerçekleşen bu yeni ay ise özellikle sizin için analitik düşünme, detaylara odaklanma ve uzun vadeli hedefler belirleme açısından kritik bir enerji taşıyor. Aslan olarak sizler, yaratıcı, karizmatik ve lider ruhlu bir yapıya sahipsiniz. Bu yeni ay, bu doğal yeteneklerinizi destekleyerek, iş yaşamınızda, özel hayatınızda, ilişkilerinizde ve kişisel gelişiminizde bilinçli ve sağlam adımlar atmanızı sağlayacak. Ayrıca bu yeni ay, size kendi gücünüzü doğru kullanma, eski alışkanlıklardan arınma ve değerlerinize odaklanma fırsatı sunuyor. Küçük ama etkili adımlar, uzun vadede büyük dönüşümler yaratacak. Bu analizde iş, kariyer, sağlık ve aşk alanlarını adım adım ve derinlemesine ele alacağız. Her bir bölümde detaylı öneriler, stratejiler ve farkındalık kazandırıcı noktalar paylaşacağım. Yeni ayın temel enerjisi ve Aslan Burcu'na etkisi. Başak yeni ayının temel enerjisi, düzen, verimlilik, detay odaklılık ve bilinçli planlama üzerine kuruludur. Aslan burçları için bu yeni ay, yaşamın farklı alanlarında şu etkileri sağlıyor. Stratejik hedef belirleme, uzun vadeli planlar yapmak, projeleri ve hedefleri yeniden organize etmek için güçlü bir enerji mevcut. Detay odaklı farkındalık, hayatınızdaki eksikleri fark etmek ve tamamlamak için fırsatlar açığa çıkıyor. İletişim ve liderlik, İş ve özel yaşamda sözlerinizi, kararlarınızı ve liderliğinizi daha bilinçli yönetme şansı doğuyor. Kariyer ve finansal odak, yeni iş fırsatları ve sorumluluklar gündeme gelebilir. Stratejik adımlar uzun vadeli başarıyı sağlayacak. Sağlık ve enerji yönetimi, bedensel ve zihinsel sağlığınıza özen göstermek için motivasyon artıyor. İlişkilerde netlik ve derinlik, partnerinizle veya sevdiklerinizle iletişiminizi daha samimi, bilinçli ve etkili bir şekilde yönetme fırsatı doğacak. Bu yeni ay, Aslan burçlarına hem içsel hem dışsal düzeni sağlama, hem de uzun vadeli başarı ve mutluluğu inşa etme fırsatı veriyor. İş ve kariyer. Başak yeni ayı, İş ve kariyer alanında Aslan burçları için strateji, sorumluluk ve detay odaklı planlama konularını ön plana çıkarıyor. Projeleri yeniden gözden geçirme. Uzun süredir bekleyen projeler tekrar gündeme gelebilir. Eksik noktaları tespit etmek ve projeyi daha güçlü bir hale getirmek için enerji bulacaksınız. Yeni fırsatlar ve liderlik roller. İş yaşamınızda yeni teklifler, projeler veya liderlik fırsatları gündeme gelebilir. Aceleci davranmak yerine stratejik ve bilinçli adımlar atmak kritik. Detay odaklı çalışma. İş yerinde gözden kaçan ayrıntılara odaklanmak, fark edilmenizi ve uzun vadeli başarıyı garantilemenizi sağlayacak.
Uzun vadeli planlama, kariyer yolculuğunuzu kısa ve uzun vadeli hedeflerle uyumlu hale getirmek için ideal bir dönem. Hedeflerinizi yazılı hale getirmek ve düzenli takip etmek başarıyı pekiştirecek. Yaratıcılık ve problem çözme. Analitik ve yaratıcı zekanızı birleştirerek iş yaşamınızda etkili ve yenilikçi çözümler üretebilirsiniz. Networking ve işbirliği. Başak Yeniayı, profesyonel çevrenizi genişletmek ve güçlü iş ilişkileri kurmak için fırsatlar sunuyor. Detaylı öneri. İş yerinde önceliklerinizi belirleyin. Eksik noktaları tespit edin ve aksiyon planı oluşturun. Küçük ama bilinçli adımlar uzun vadede büyük başarı sağlayacak. Sağlık ve yaşam. Başak Yeniayı, sağlık ve yaşam alanında aslan burçları için denge, rutin ve farkındalık temalarını ön plana çıkarıyor. Günlük rutinleri optimize etme, beslenme, uyku ve egzersiz alışkanlıklarınıza dikkat etmek için mükemmel bir dönem. Küçük değişiklikler uzun vadede büyük dönüşümler yaratacak. Zihinsel ve ruhsal sağlık, meditasyon, nefes çalışmaları, yoga veya farkındalık teknikleriyle enerjinizi dengeleyebilirsiniz. Fiziksel kontroller ve önlemler. Ertelediğiniz sağlık kontrollerini yaptırmak ve vücudunuzun sinyallerini dikkate almak için uygun bir dönem. Enerji ve dayanıklılık yönetimi. Aslan burcu olarak enerjinizi doğru yönetmek, hem fiziksel hem de zihinsel olarak güçlenmenizi sağlayacak. Sağlıklı alışkanlıklar. Bu dönem, sağlıklı yaşam tarzını kalıcı hale getirmek için motivasyon sağlayacak. Detaylı öneri. Günlük rutininize küçük ama etkili değişiklikler ekleyin. Örneğin on beş dakikalık meditasyon, sağlıklı öğün planlaması veya kısa yürüyüşler. Uzun vadede büyük fark yaratacak. Aşk ve ilişkiler. Başak Yeniayı, Aslan burçları için aşk hayatında derin duygusal bağlar, netlik ve güven getiriyor. Mevcut ilişkiler, partnerinizle açık ve samimi iletişim kurmak, eski anlaşmazlıkları çözmek ve bağınızı güçlendirmek için fırsatlar sunuyor. Bekar aslanlar, yeni ilişkiler başlatmak için uygun bir dönem. Aceleci kararlar yerine karşınızdaki kişiyi tanımak ve duygusal uyumu gözlemlemek öncelikli olmalı. Duygusal denge ve sabır. Sabırlı olmak, uzun vadeli mutluluk için kritik. Küçük jestler ve hassas dokunuşlar ilişkilerde fark yaratacak. İlişkilerde farkındalık. Partnerinizin ihtiyaçlarını göz önünde bulundurmak ve hassasiyetle yaklaşmak, duygusal bağları derinleştirecek. Güven ve sadakat. Bu yeni ay, ilişkilerde güven ve sadakat temalarını ön plana çıkarıyor. Aslan burcu olarak samimi ve kararlı yaklaşımınız, ilişkinizin kalitesini artıracak.
Maneviyat ve kişisel gelişim. Başak Yeni Ayı, kişisel farkındalık ve içsel gelişim için güçlü bir enerji sunuyor. Kendini keşfetme ve arınma. Eski alışkanlıkları ve sınırlayıcı inançları bırakmak, kişisel potansiyelinizi açığa çıkaracak. Hedef belirleme ve planlama, kısa ve uzun vadeli hedeflerinizi yazılı hale getirmek, motivasyon ve odaklanmanızı artıracak. Disiplin ve odaklanma, zihinsel berraklık ve disiplin, hem iş hem özel yaşamda güçlü ve etkili adımlar atmanızı sağlayacak. Kişisel dönüşüm. Bu süreç, yaşamınızın her alanında daha dengeli, bilinçli ve etkili olmanızı sağlayacak. Kendi gücünü fark etme. Başak Yeni Ayı, size kendi gücünüzü doğru kullanma ve kendinizi hak ettiğiniz şekilde ifade etme fırsatı sunuyor.